Herkese merhabalar. YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapımı çok basit, çok az malzeme ile çayın yanına şipşak hazırlayabileceğiniz bir tatlı tarifim var. Süt şerbetli bir o kadar da hafif bir tatlı oluyor. Sizleri hiç bekletmeden hemen tarifimizin detaylarına geçelim. Çok pratik, dediğim gibi malzemelerimiz de çok az ve herkesin evinde olan malzemeler. Tatlımızın yapımı için 3 adet orta boy yumurtayı karıştırma kabımızın içerisine alalım. Tatlımızda kullanacağımız tüm malzeme ölçüsü 3 olarak hazırlıyoruz. Yumurtalarımızı oda sıcaklığında olmasına dikkat edelim, kekimizin güzelce kabarması için. Ardından 3 yemek kaşığı toz şeker ekliyoruz ve şeker yumurtayı güzelce rengi açılana kadar çırpıyoruz. 3 dolu yemek kaşığı irmik kullanıyoruz. Yumurta ve şeker de çırpılırken bu şekilde onları da hazırlayalım. Yine 3 dolu yemek kaşığı un kullanacağız. Şeker ve yumurta çırpıldıktan sonra 3 yemek kaşığı sıvı yağ ekliyoruz. Süt, su girmiyor. Sadece sıvı malzeme olarak sıvı yağ giriyor içerisine. İrmiğimiz bu şekilde hazır. Hemen yağı da şöyle bir dakika çırptıktan sonra un, kabartma tozu ve vanilyamızı ekleyeceğiz içerisine. Yumurta ve şeker çok güzel çırpılması gerekiyor. Kuru malzemeleri ekledikten sonra da bu kabarmış olan yumurta ve şeker görüntüsünü kaybetmemek için mikserin en düşük deviri ya da spatula ile karıştırmanızı tavsiye ederim. 3 dolu yemek kaşığı unumuzu da ekledik. Bir kabartma tozu ve bir vanilyamızı da ekledik. Tekrardan en düşük devirde çırpıyorum ve uygun borcamın içerisine alıyorum. En küçük borcam, kare borcam, yuvarlak borcam olabilir. Bu ölçülerde hazırlayabilirsiniz. Benim kullandığım dikdörtgen borcam ölçüsü de 27 santime 19 santim olması gerekiyor. Sizler de 20'ye 20, 22'ye 22 gibi böyle bu tarz ufak kalıplar kullanabilirsiniz. Çok büyük borcam ya da dikdörtgen borcam kullanırsanız kekiniz ince olur. Zaten içerisine eklediğimiz malzemelerde göreceksiniz. Yoğunluğu az olan bir kek harcı olacak. Bu tarz kalıplara tam geliyor ama ince olmuyor. 180 derecede yaklaşık 5-6 dakika ısıtmış olduğum fırın içerisinde keki pişiriyorum. Bu arada şerbetini hazırlıyoruz. Şerbetimiz soğuk olacak. Oda sıcaklığındaki süt ve şekeri güzelce karıştırıyoruz. Şeker eriyene kadar bir su bardağından böyle iki parmak eksik toz şeker ve 2 su bardağı süt ekledim. Süt kek piştikten sonra üzerine eklediğimde az geldi gözüme. Yarım su bardağı daha ilave ettim. Yani 2,5 su bardağı süte 1 su bardağından 2 parmak eksik şeker kullanmış oldum. Yine malzemeleri açıklama listesine ekliyorum. Mutlaka oradan takip edebilirsiniz. Güzelce karıştırarak şekeri eritiyoruz.
İlk sıcaklığı çıkmış olan kekin üzerini soğuk şerbetle buluşturacağız. Keki fırından çıkarttım. Böyle birkaç yerine bıçakla delikler açıyorum. Şerbetini tamamen çeksin diye. Gayet güzel kabarıyor. Dediğim gibi uygun bir kalıp kullanırsanız kekiniz çok güzel olur. İsterseniz pasta kalıbında da yapabilirsiniz. Böyle pizza dilimi şeklinde de dilimleyerek servis edebilirsiniz. Bu da sizlere fikir olsun. Görmüş olduğunuz gibi şerbeti verdiğimiz andan itibaren hemen çekiyor. Baktım kuru kalacak. Hemen yarım su bardağı daha süt ilave etmiştim bu aşamada. Korkmayın yani sütü ne çok ne de az geliyor. Kuru olmasını istemiyorum. Böyle şerbetli bir tatlı olacak çünkü. Kek gibi olmasını istemiyorum. Üzerini yine bolca Hindistan ceviziyle süslüyoruz. Hindistan cevizi gerçekten çok güzel bir lezzet veriyor. Kesinlikle eklemenizi tavsiye ederim. Dilerseniz bu aşamadan sonra üzerini meyve sosla da ya da karamel sosla da servis ederken süsleyebilirsiniz. O şekilde de çok yakışacaktır. Dilediğiniz büyüklüklerde porsiyonlayarak tatlımızı servis edebiliriz. Çayınızın yanına böyle 10 dakikada canım tatlı istedi ne yapabilirim dediğinizde uygulayabileceğiniz basit, herkesin evinde olan malzemelerle nefis şerbetli bir tatlı hazırladık. Şerbetli olmasına rağmen çok hafif bir tatlı. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Biraz ufak dilimledim. Dilim sayısı hem çok oldu hem de böyle bereketli olmuş oldu. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diliyorum. Yorumlarınızı bekliyorum bu arada. Mutlaka benimle paylaşın. Dilerseniz Instagram kayınvalidem ve ben hesabından da beni takip ederek denemiş olduğunuz tariflerime ait görselleri bana oradan ulaştırabilirsiniz. Eğer videomu ilk kez izliyorsanız da sağ alttaki abone ol butonundan kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olarak videolarımı takip edebilirsiniz. Üzerini biraz renklendirmek için fıstık ekledim. Süsleme kısmı tamamen size kalmış. Dokusu o kadar yumuşak ve tadı da o kadar hafif ki kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Böyle şerbetli bir tatlı gibi değil. Revani'yi de andırıyor. Bu şekilde tatlımız hazır. Tatlıyı dilimleyip servis edebilmemiz için mutlaka iyice soğuması gerekiyor. Yaklaşık 3-4 saat dinlendirirseniz çok daha güzel olur. Ama 1 saatin sonunda da afiyetle tüketebilirsiniz. Süt şerbetli olduğu için kesinlikle benim tavsiyem soğuk tüketmeniz. O şekilde çok daha güzel olacaktır. Gördüğünüz gibi dilimlerimizin içi asla hamur değil, sünger gibi bir tatlı. Hemen dilimleyerek sizlere de dokusunu göstermek istiyorum. Deneyecek olanlara kolay gelsin diliyorum.
Dokusunu paylaşıp videomu sonlandıracağım. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bugünlük tarifimizin ve videomuzun sonuna geldik. Buraya kadar izleyip kanalıma destek olan herkese şimdiden teşekkür ederim. Yeni tariflerde tekrar görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.